Kur'an'da geçen başlıca ahlaki kavramları kategorilere ayırarak inceleyelim. Bu kavramlar, İslam ahlakının temel taşlarını oluşturur. bir. İnanç ve ibadetle ilgili ahlaki kavramlar. Tevhid, Allah'ın birliği inancı ve bu inancın hayata yansıması. Takva, Allah'a karşı derin sorumluluk bilinci, günahlardan sakınma, O'nun rızasını gözetme. İhlas, samimiyet, her şeyi sadece Allah için yapma. İbadet, kulluk bilinciyle Allah'a yönelme. Şükür, nimetleri verenin Allah olduğunu bilip, dil, kalp ve bedenle teşekkür etme. Tevbe, günahlardan pişmanlık duyup Allah'a yönelme ve dönme. iki. Kişisel ve karaktere dair ahlaki kavramlar. Sabır, zorluk, musibet ve istekler karşısında direnç, metanet. Hilm, yumuşak huyluluk, öfkeye hakim olma, sakinlik. İffet, nefsi haramdan koruma, edep ve haya sahibi olma. Kanaat, elindekiyle yetinme, aşırı hırs göstermeme. Tefekkür, evreni, yaratılışı ve kendini düşünüp ibret alma. Sıdk, doğruluk, her halde dürüst olma. Vera, şüpheli şeylerden bile sakınma titizliği. üç. Sosyal ilişkilere dair ahlaki kavramlar. Adalet, herkese hakkını verme, dengeli ve dürüst davranma. İhsan, iyilik etme, güzellikle davranma. Merhamet, şefkat ve acıma duygusu. Şefkat, sevgi ve incelikle koruyup gözetme. Vefa, sözünde durma, dostluğu ve antlaşmaları koruma. Hüsnü zan, insanlar hakkında iyi niyetli düşünme. Müsamaha, bağışlama, hoşgörü, kolaylaştırma. Sıla-i Rahim, akrabalık bağlarını gözetme, ziyaretleşme. dört. Toplumsal sorumlulukla ilgili kavramlar. Emri bil maruf, nehy anil münker, iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. İnfak, Allah yolunda malını, imkanını harcama, yardımlaşma. Sadaka, gönüllü iyilik ve yardım. Zekat, belirli bir mali ibadet ve sosyal dayanışma aracı. Ahde vefa, verilen söze, yapılan anlaşmaya bağlılık. Şura, işleri danışarak yapma. beş. Olumsuz ve sakınılması gereken ahlaki kavramlar. Şirk, Allah'a ortak koşma. Kibir, kendini büyük görme. Haset, kıskançlık, çekememezlik. Gıybet, dedikodu, arkadan çekiştirme. Cimrilik, yardım etmekten kaçınma. Hırs, aşırı istek, gözü doymazlık. Yalan, doğruyu söylememe.
Zulüm, haksızlık etme, sınırı aşma. İsraf, aşırılık, savurganlık. Hıyanet, güveni kötüye kullanma, ihanet. Suizan, haksız yere kötü düşünme. Önemli not. Kur'an'daki ahlak anlayışı, bu kavramların birbiriyle bağlantılı ve bütüncül olmasıdır. Örneğin, gerçek bir takva, hem sabır ve şükür gerektirir, hem de adalet ve ihsan ile sosyal hayata yansır. Ahlak, sadece bireyi değil, tüm toplumu ıslah etmeyi hedefleyen dinamik bir sistemdir. Bu kavramlar, Kur'an'ın bütünlüğü içinde ele alındığında, dengeli, sorumlu, şefkatli ve adaletli bir insan ve toplum modeli ortaya koyar.